Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Nutuk. Samsun'a çıktığım gün. Genel durum ve görünüm. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Genel durum ve görünüm. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu grup, Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, ağır şartları olan bir ateşkes antlaşması imzalanmış. Dünya Savaşı'nın uzun yılları boyunca ulus yorgun ve fakir bir durumda. Ulusu ve ülkeyi Dünya Savaşı'na sokanlar kendi hayatlarının derdine düşerek ülkeden kaçmışlar. Saltanat ve hilafet makamında bulunan Vahdettin soysuzlaşmış, kendini ve yalnızca tahtını güvenceye alabileceği alçakça önlemler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet zavallı, beceriksiz, onursuz ve korkak. Yalnızca padişahın buyruğuna bağlı ve onunla beraber kendilerini koruyabilecek herhangi bir duruma razı. Ordunun elinden silahları, cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri ateşkes hükümlerine uymaya gerek görmüyorlar. Birer bahaneyle itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana ili Fransızlar, Urfa, Maraş ve Antep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her tarafta yabancı subay ve görevlilerle özel ajanlar çalışmakta. Sonuçta konuşmamıza başlangıç kabul ettiğimiz tarihten 4 gün önce, 15 Mayıs 1919'da İtilaf Devletleri'nin onayıyla Yunan ordusu İzmir'e çıkartılıyor. Bundan başka ülkenin her tarafında Hristiyanlar gizli, açık, özel istek ve amaçlarının gerçekleşmesini sağlamak ve devletin bir an önce çökmesi için çalışıyorlar. Daha sonra elde edilen sağlam bilgi ve belgelerle görüldü ki, İstanbul Rum Patrikhanesi'nde kurulan Mavri Mira heyeti, illerde çeteler kurmak ve yönetmek, mitingler ve propagandalar yapmakla uğraşıyor. Yunan Kızıl Haçı ve Resmi Muhacirin Komisyonu, Mavri Mira heyetinin çalışmalarını kolaylaştırmakla görevli. Mavri Mira heyeti tarafından yönetilen Rum okullarının izci örgütleri, 20 yaşını geçmiş gençler de içinde olmak üzere her yerde kuruluşunu tamamlıyor. Ermeni Patriği Zaven Efendi de Mavri Mira heyetiyle fikir birliği içinde çalışıyor. Ermeni hazırlığı da tamamen Rum hazırlığı gibi ilerliyor. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz sahillerinde oluşturulmuş ve İstanbul'daki merkeze bağlı Pontus Cemiyeti kolaylıkla ve başarıyla çalışıyor.
Bu duruma karşı düşünülen kurtuluş çareleri. Durumun dehşet ve korkunçluğu karşısında her yerde, her bölgede bir takım kişiler tarafından bu duruma karşı kurtuluş çareleri düşünülmeye başlanmıştı. Bu düşünceyle yapılan girişimler bir takım kuruluşlar doğurdu. Örneğin Edirne ve çevresinde Trakya Paşaeli adıyla bir cemiyet vardı. Doğu Erzurum'da ve Elazığ'da genel merkezi İstanbul'da olmak üzere Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti kurulmuştu. Trabzon'da Muhafaza-i Hukuk adında bir cemiyet var olduğu gibi İstanbul'da da Trabzon ve Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti vardı. Bu cemiyet merkezinin gönderdiği delegelerle Of ilçesiyle Rize sancağında şubeler açılmıştı. İzmir'in işgal edileceğine dair Mayıs'ın 13'ünden beri açık belirtiler gören İzmir'deki bazı genç yurtseverler, ayın 14-15. gecesi bu acı durum hakkında fikir alışverişinde bulunmuşlar ve oldu bittiye getirildiğinde kuşku kalmayan Yunan işgalinin ilhakla, İzmir'in Yunanistan'a bağlanmasıyla sonuçlanmasına engel olmak esasında birleşerek reddi ilhak ilkesini ortaya atmışlardır. Aynı gecede bu isteğin yaygınlaşmasını sağlamak için İzmir'de Yahudi mezarlığına toplanabilen halk tarafından bir miting yapılmışsa da, ertesi gün sabahleyin Yunan askerlerinin rıhtımda görülmesiyle bu girişimden beklentileri karşılayacak sonuç alınamamıştır. Ulusal kuruluşlar, siyasal amaç ve hedefleri. Bu cemiyetlerin kuruluş amaçları ve siyasal hedefleri hakkında kısaca bilgi vermek uygun olur düşüncesindeyim. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin liderlerinin bazılarıyla daha İstanbul'dayken görüşmüştüm. Osmanlı Devleti'nin yok olmasını çok kuvvetli bir ihtimal olarak görüyorlardı. Osmanlı vatanının parçalanacağı tehlikesi karşısında Trakya'yı, mümkün olursa Batı Trakya'yı da ekleyerek bir bütün olarak İslam ve Türk topluluğu halinde kurtarmayı düşünüyorlardı. Fakat bu amacın sağlanması için o zaman akıllarına gelen tek çare İngiltere'nin, bu mümkün olmazsa Fransa'nın yardımını sağlamaktı. Bu amaçla bazı yabancı devlet adamlarıyla ilişki kurma ve görüşme olanakları da aramışlardı. Hedeflerinin bir Trakya Cumhuriyeti kurmak olduğu anlaşılıyordu. Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin kuruluş amacı da tüzüklerinin ikinci maddesi, Doğu illerinde yerleşik bütün halkın dini ve siyasi haklarının serbestçe kullanılmasını sağlayacak meşru yollara başvurmak, söz konusu illerdeki İslam halkının tarihsel ve ulusal haklarını gerektiğinde uygarlık dünyası karşısında savunmak.
Doğu illerinde yapılan zulüm ve cinayetlerin sebepleriyle bunları gerçekleştirenler ve sebep olanlar hakkında tarafsız soruşturma yapılarak suçluların hızla cezalandırılmalarını istemek. Yerli halk ve azınlıklar arasında anlaşmazlığın giderilmesine ve eskisi gibi iyi ilişkilerin sağlamlaştırılmasına gayret etmek. Savaş durumunun Doğu illerinde doğurduğu yıkım ve sefalete hükümet katında yapılacak girişimlerle olabildiğince çare aramaktan ibaretti. İstanbul'daki yönetim merkezinden verilmiş olan bu buyruk gereğince Erzurum Şubesi, Doğu illerinde Türk'ün haklarını korumakla beraber zorunlu Ermeni göçü sırasında yapılan kötü davranışlarda halkın kesinlikle ilgisi bulunmadığını, Ermeni mallarının Rus işgaline kadar korunduğunu, buna karşılık Müslümanların pek acımasızca hareketlerle karşılaştığını ve hatta buyruğa aykırı olarak zorunlu göçten alıkonulan bazı Ermenilerin kendilerini koruyanlara karşı reva gördükleri kötülükleri sağlam belgelerle uygarlık dünyasına duyurmaya ve Doğu illerine yöneltilen hırslı bakışları hükümsüz bırakmak için çalışmaya karar veriyor. Erzurum Şubesi'nin bildirisi. Vilayat-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin ilk Erzurum Şubesini kuran kişiler, Doğu illerinde yapılan propagandalar ve bunların hedefleri Türklük, Kürtlük, Ermenilik sorunlarını bilimsel, teknik ve tarihi bakımdan inceleyip araştırdıktan sonra gelecekte yapacakları çalışmalarını şu üç noktada topluyorlardı. Erzurum Şubesi'nin basılı raporu. 1. Kesinlikle göç etmemek. 2. Hemen bilimsel, ekonomik, dini alanlarda örgütlenmek. 3. Saldırıya uğrayacak Doğu illerinin her köşesini savunmada birleşmek. Vilayat-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin İstanbul'daki yönetim merkezinin medeni ve bilimsel yollara başvurarak amacın sağlanabileceği hakkında fazla iyimser olduğu anlaşılıyor. Gerçekten bu yolda çaba harcamaktan geri durmuyor. Doğu illerinde Müslüman halkların haklarını savunmak için Le Pays adında Fransızca bir gazete yayımlıyor. Hadisat gazetesinin yayın hakkını alıyor. Bir taraftan da İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine ve İtilaf Devletleri başkanlarına muhtıra veriyor. Avrupa'ya bir heyet gönderilmesi girişiminde bulunuyor. Bu açıklamalardan kolaylıkla anlaşılacağını sanıyorum ki, Vilayat-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'ni meydana getiren asıl sebep ve endişe, Doğu illerinin Ermenistan'a verilmesi ihtimali oluyor. Bu ihtimalin gerçekleşmesinin de Doğu illeri nüfusunda Ermenilerin çoğunluk olarak gösterilmesine ve tarihi haklar yönünden öncelikli kabul ettirilmesine çalışanların bilimsel ve tarihsel belgelerle dünya kamuoyunu aldatmayı başarması ve bir de Müslüman halkın Ermenileri topluca öldüren barbarlar olduğu iftirasının gerçek kabul edilmesi durumunda olabileceği düşüncesi egemen oluyor.
Dolayısıyla cemiyet aynı gerekçeye dayanarak ve aynı yollardan yürüyerek ulusal ve tarihsel hakları savunmaya çalışıyor. Karadeniz'e kıyı olan bölgelerde de bir Rum Pontus hükümeti kurulacağı korkusu vardı. Müslüman halkı Rumların boyunduruğu altında bırakmayıp var olma ve yaşama haklarını koruma amacıyla Trabzon'da da bazı kişiler ayrıca bir cemiyet kurmuşlardı. Merkezi İstanbul'da olan Trabzon ve Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti'nin amacı ve siyasal yönelimi adından da anlaşılmaktadır. Herhalde merkezden ayrılmak amacını güdüyor. Ülke içinde ve İstanbul'da ulusal varlığa düşman kuruluşlar. Kurulmaya başlayan bu cemiyetlerden başka, ülke içinde daha bir takım girişimler ve kuruluşlar da ortaya çıkmıştır. Bunlar arasında Diyarbakır, Bitlis, Elazığ illerinde İstanbul'dan yönetilen Kürt Teali Cemiyeti vardı. Bu cemiyetin amacı yabancı koruması altında bir Kürt devleti oluşturmaktı. Konya ve çevresinde İstanbul'dan yönetilen Teali İslam Cemiyeti kurulmaya çalışılıyordu. Ülkenin hemen her tarafında Hürriyet ve İtilaf, Sulh ve Selamet cemiyetleri de vardı. İngiliz Muhipler Cemiyeti. İstanbul'da türlü amaçlarla, gizli ve açık olmak üzere kurulmuş parti veya cemiyet adı altında bir takım kuruluşlar vardı. İstanbul'da önemli sayılacak girişimlerden biri İngiliz Muhipler Cemiyeti'ydi. Bu isimden İngilizlerle dost olanların oluşturduğu bir cemiyet anlaşılmasın. Bence bu cemiyeti kuranlar, kendilerini ve kişisel çıkarlarını gözetenler ve kendi çıkarlarının korunma çaresini Lloyd George hükümeti aracılığıyla İngiliz korumasını sağlamakta arayanlardır. Bu zavallıların İngiltere Devleti'nin Osmanlı Devleti'ni bir bütün halinde elinde tutmak ve korumak istediğinde olup olacağını bir defa olsun dikkate alıp almadıkları üzerinde düşünülmeye değerdir. Bu cemiyete katılanların başında Osmanlı Padişahı ve yeryüzünün halifesi adını taşıyan Vahdettin, Damat Ferit Paşa, İçişleri Bakanlığı'nda bulunan Ali Kemal, Adil ve Mehmet Ali Beyler ve Said Molla bulunuyordu. Cemiyette Rahip Frew gibi İngiliz ulusundan bazı maceracılar da vardı. Yapılan işlem ve gösterilen çalışmalardan anlaşıldığına göre cemiyetin başkanı Rahip Frew'du. Bu cemiyetin iki ayrı yönü ve iki ayrı niteliği vardı. Biri açık yönü ve usulüne uygun girişimlerle İngiliz korumasını sağlamaya yönelik niteliğiydi. Diğeri gizli yönüydü. Asıl çalışma bu gizli yönündeydi. Ülke içinde örgütlenerek isyan ve ihlal çıkartmak, ulusal bilinci felce uğratmak, yabancı müdahalesini kolaylaştırmak gibi haince girişimler cemiyetin bu gizli kolu tarafından yönetilmekteydi. Said Molla'nın cemiyetin açık girişimlerinde olduğu gibi gizli yönünde de ondan daha çok rol oynadığı görülmektedir. Bu cemiyet hakkında söylediklerim, sırası geldikçe yapacağım açıklama ve gereğinde göstereceğim belgelerle daha açık anlaşılacaktır.
Amerika mandası isteyenler. İstanbul'da bir kısım erkekli kadınlı ileri gelen kimseler de gerçek kurtuluşun Amerika mandasını sağlamakta olduğu inancındaydı. Bu inançta bulunanlar fikirlerinde çok direndiler ve en doğru yolun kendi görüşlerinin benimsenmesinde olduğunu kanıtlamaya çok çalıştılar. Bu konuda da sırası gelince bazı açıklamalar yapacağım. Ordumuzun durumu. Genel durumu saptayabilmek için ordu birliklerinin nerelerde ve ne durumda olduklarını da açıklamak isterim. Anadolu'da başlıca iki ordu müfettişliği kurulmuştu. Ateşkes Antlaşması ilan edilir edilmez askeri birliklerin savaşçı erleri terhis olunmuş, silah ve cephanesi elinden alınmış, savaşma yeteneğinden yoksun bir takım kadrolar haline getirilmişti. Merkezi Konya'da bulunan 2. Ordu Müfettişliğine bağlı birliklerin durumu şöyleydi. Bir tümeni 41. Tümen Konya'da ve bir tümeni 23. Tümen Afyonkarahisar'da bulunan 12. Kolordu karargahıyla Konya'daydı. İzmir'de esir olan 17. Kolordu'nun Denizli'de bulunan 57. Tümeni de bu kolorduya bağlanmıştı. Bir tümeni 24. Tümen Ankara'da ve bir tümeni 11. Tümen Niğde'de bulunan 20. Kolordu karargahıyla Ankara'daydı. İzmit'te bulunan 1. Tümen İstanbul'daki 25. Kolordu'ya bağlanmıştı. İstanbul'da da 10. Kafkas Tümeni vardı. Balıkesir ve Bursa bölgesinde bulunan 61. ve 56. Tümenler, karargahı Bandırma'da bulunan İstanbul'a bağlı 14. Kolordu'yu oluşturuyorlardı. Bu kolordunun komutanı meclisin açılışına kadar merhum Yusuf İzzet Paşa'ydı. 3. Ordu Müfettişliği ki müfettişi bendim, karargahımla Samsun'a çıkmış bulunuyordum. Doğrudan doğruya emrim altında iki kolordu vardı. Biri merkezi Sivas'ta bulunan 3. Kolordu'dur. Komutanı beraberimde getirdiğim Albay Refet Bey'dir. Bu kolorduya bağlı bir tümenin 5. Kafkas Tümeni, merkezi Amasya'da, diğer tümenin 15. Tümen, merkezi Samsun'daydı. Diğeri merkezi Erzurum'da bulunan 15. Kolordu'ydu. Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ydı. Bu kolordunun tümenlerinden birinin 9. Tümen merkezi Erzurum'daydı ve komutanı Rüştü Bey'di. Diğerinin 3. Tümen merkezi Trabzon'daydı. Komutanı Yarbay Halit Bey'di. Halit Bey İstanbul'a çağrıldığı için komutadan çekilerek Bayburt'ta saklanmış, tümen vekaletle yönetiliyor. Kolordu'nun diğer iki tümeninden 12. Tümen Hasankale'nin doğusunda sınırda, 11. Tümen Beyazıt'ta bulunuyordu. Diyarbakır bölgesinde bulunan iki tümenli 13. Kolordu bağımsızdı ve İstanbul'a bağlı bulunuyordu. Bir tümeni 2. Tümen Siirt'te, diğer tümeni 5. Tümen Mardin'deydi.
Müfettişlik görevimin geniş yetkileri. Benim bu iki kolorduya doğrudan emir ve komutamdan daha fazla bir yetkim vardı ki, müfettişlik bölgesine komşu bulunan askeri birliklere de bildirim yapabilecektim. Yine bölgemde bulunan ve bölgeme komşu olan illere de bildirimde bulunabilecektim. Bu yetkiye göre Ankara'da bulunan 20. Kolordu ve buna bağlı müfettişlikle, Diyarbakır'daki kolorduyla hemen Anadolu'nun bütün sivil yönetim amirleriyle bağlantılar kurulabilecek, yazışabilecektim. Bu geniş yetkinin beni İstanbul'dan sürmek ve uzaklaştırmak amacıyla Anadolu'ya gönderenler tarafından bana nasıl verildiğine şaşırabilirsiniz. Hemen belirtmeliyim ki bana bu yetkiyi onlar bilerek ve anlayarak vermediler. Ne olursa olsun benim İstanbul'dan uzaklaşmamı isteyenlerin buldukları gerekçe, Samsun ve çevresindeki asayişsizliği yerinde görüp önlem almak için Samsun'a kadar gitmekti. Ben bu görevin yerine getirilmesinin bir makam ve yetki sahibi olmaya bağlı olduğunu ileri sürdüm. Bunda hiçbir sakınca görmediler. O tarihte Genelkurmay'da bulunan ve benim amacımı bir dereceye kadar anlayan kişilerle görüştüm. Müfettişlik görevini buldular ve yetkiyle ilgili talimatı da ben kendim yazdırdım. Hatta Savunma Bakanı olan Şakir Paşa bu talimatı okuduktan sonra imzalamakta kararsız kalmış, anlaşılır anlaşılmaz bir biçimde mührünü basmıştır. Genel durumu dar bir çerçeve içinden görüş. Bu açıklamalardan sonra genel görünüşü daha dar bir çerçeve içine alarak hızla ve kolayca hep beraber gözden geçirelim. Düşman devletler Osmanlı devlet ve ülkesine maddi ve manevi olarak saldırmışlar. Yok etmeye ve parçalamaya karar vermişler. Padişah ve halife olan kişi, hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor. Hükümeti de aynı durumda. Farkında olmadığı halde başsız kalmış olan ulus, karanlıklar ve belirsizlikler içinde olup bitecekleri beklemekte. Felaketin dehşet ve ağırlığını kavramaya başlayanlar, bulundukları çevre ve algıladıkları etkilere göre kurtuluş çaresi gördükleri önlemlere başvurmakta. Ordu, ismi var cismi yok bir halde. Komutanlar ve subaylar, Dünya Savaşı'nın bunca sıkıntı ve güçlükleriyle yorgun, vatanın parçalanmakta olduğunu görmekle içleri kan ağlamakta. Gözleri önünde derinleşen karanlık felaket uçurumunu kenarında zihinleri bir çözüm, kurtuluş yolu aramakla dolu. Burada çok önemli olan bir noktayı da belirtmeli ve açıklamalıyım. Ulus ve ordu, padişah ve halifenin ihanetinden haberi olmadığı gibi, o makama ve o makamda bulunana karşı yüzyılların kökleştirdiği dinsel ve geleneksel bağlarla içten gelerek boyun eğmekte ve sadık. Ulus ve ordu bir yandan kurtuluş yolu düşünürken, bir yandan da yüzyıllardır süregelen bu alışkanlığın güdüsüyle kendinden önce yüce hilafet ve saltanat makamının kurtarılmasını ve dokunulmazlığını düşünüyor.
Halifesiz ve padişahsız kurtuluşun anlamını kavramak yeteneğinde değil. Bu inanca karşıt fikir ve görüş ortaya koyanların vay haline. Derhal dinsiz, vatansız, hain ve dışlanmış kişi olur. Diğer önemli bir noktayı da belirtmek gerekir. Kurtuluş yolu ararken İngiltere, Fransa, İtalya gibi büyük devletleri gücendirmemek ana ilke olarak kabul edilmekteydi. Bu devletlerden yalnız biriyle bile başa çıkılamayacağı kuruntusu hemen bütün zihinlerde yer etmişti. Osmanlı Devleti'nin yanında koskoca Almanya, Avusturya Macaristan varken hepsini birden yenilgiye uğratan, yerlere seren itilaf devletleri karşısında tekrar onlarla çatışmaya varabilecek durumlara girmekten daha büyük mantıksızlık ve akılsızlık olamazdı. Bu düşüncede olan yalnız halk değildi. Özellikle seçkin ve aydın denilen insanlar böyle düşünüyordu. O halde kurtuluş çaresi ararken iki şey göz önünde olmayacaktı. Önce itilaf devletlerine karşı düşmanca tutum takınılmayacaktı. Sonra padişah ve halifeye canla başla bağlı ve sadık kalmak temel koşul olacaktı. Düşünülen kurtuluş çareleri. Şimdi efendiler, izin verirseniz size bir soru sorayım. Bu durum ve koşullar karşısında kurtuluş için nasıl bir karar akla gelebilirdi? Açıkladığım hususlara ve yaptığım gözlemlere göre üç türlü karar ortaya atılmıştı. Birincisi, İngiltere korumasını istemek. İkincisi, Amerika mandasını istemek. Bu iki tür karar sahipleri Osmanlı Devleti'nin bir bütün olarak korunmasını düşünenlerdir. Osmanlı topraklarının çeşitli devletler arasında bölüştürülmesindense İmparatorluğu tek bir devletin koruması altında bulundurmayı tercih edenlerdir. Üçüncü karar, bölgesel kurtuluş çarelerine başvurmaktır. Söz gelişi bazı bölgeler kendilerinin Osmanlı Devleti'nden koparılacağı görüşüne karşı ondan ayrılmamak için önlemler alıyordu. Bazı bölgeler de Osmanlı Devleti'nin yok edileceğini ve Osmanlı topraklarının paylaşılacağını oldu bitti kabul ederek kendi başlarını kurtarmaya çalışıyordu. Bu üç tür kararın gerekçesi yaptığım açıklamalarda vardır. Benim kararım. Efendiler, ben bu kararların hiçbirisinde isabet görmedim. Çünkü bu kararların dayandığı bütün deliller ve mantıklar çürüktü, temelsizdi. Gerçekte içinde bulunduğumuz o tarihte Osmanlı Devleti'nin temelleri çökmüş, ömrü tamamlanmıştı. Osmanlı toprakları tamamen parçalanmıştı. Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Son mesele bunun da paylaşımını sağlamaya çalışmaktan ibaretti. Osmanlı Devleti, onun bağımsızlığı, padişah, halife, hükümet, bunların hepsi anlamı kalmamış bir takım boş sözlerden ibaretti. Neyin ve kimin dokunulmazlığı için kimden ne gibi yardım sağlamak isteniyordu? O halde ciddi ve gerçek karar ne olabilirdi?
Efendiler, bu durum karşısında tek bir karar vardı. O da ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız, şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamasına başladığımız karar bu karar olmuştur. Ya bağımsızlık ya ölüm. Bu kararın dayandığı en güçlü düşünce ve mantık şuydu. Temel ilke, Türk ulusunun onurlu ve şerefli bir ulus olarak yaşamasıdır. Bu ilke ancak tam bağımsızlığa sahip olmakla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık dünyası karşısında uşak olmak konumundan daha yüksek bir muameleye layık olamaz. Yabancı bir devletin koruma ve kollayıcılığını kabul etmek, insanlıktan yoksunluğu, güçsüzlük ve uyuşukluğu kabul etmekten başka bir şey değildir. Gerçekten bu seviyesizliğe düşmemiş olanların başlarına isteyerek bir yabancı efendi getirmelerine asla ihtimal verilemez. Oysa Türk onuru, gururu ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir ulus tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. O halde ya bağımsızlık ya ölüm. İşte gerçek kurtuluş isteyenlerin parolası bu olacaktır. Bir an için bu kararın uygulanmasında başarısızlığa uğranılacağını kabul edelim. Ne olacaktı? Tutsaklık. Peki efendim, diğer kararlara boyun eğildiğinde sonuç bunun aynısı olmayacak mıydı? Şu farkla ki, bağımsızlığı için ölümü göze alan ulus, insanlık onur ve yüceliğinin gereği olan bütün özveriyi yapmakla teselli bulur. Ve hiç kuşkusuz tutsaklık zincirini kendi eliyle boynuna geçiren miskin, onursuz bir ulusa göre dost ve düşman gözündeki yeri bambaşka olur. Sonra Osmanlı hanedan ve saltanatının devam ettirilmesine çalışmak elbette Türk ulusuna karşı en büyük kötülüğü yapmaktı. Çünkü ulus her türlü özveriyi göstererek bağımsızlığını sağlasa da saltanat devam ettiği sürece bu bağımsızlığa kazanılmış gözüyle bakılamazdı. Artık vatanla, ulusla hiçbir vicdan ve düşünce bağı kalmamış bir sürü delinin devlet ve ulusun bağımsızlığının, onurunun koruyucusu konumunda bulundurulmasına nasıl göz yumulabilirdi? Halifeliğin durumuna gelince, bilim ve tekniğin aydınlığa boğduğu gerçek uygarlık dünyasında gülünç kabul edilmekten başka bir yanı kalmış mıydı? Görülüyor ki verdiğimiz kararın uygulamasını sağlayabilmek için henüz ulusun alışmadığı bazı konulara değinmek gerekiyordu. Kamuoyu bakımından ortaya atılmasında büyük sakıncalar doğuracağı sanılan hususların dile getirilmesinde kaçınılmaz bir zorunluluk vardı. Osmanlı hükümetine, Osmanlı padişahına ve Müslümanların halifesine baş kaldırmak, bütün ulusu ve orduyu ayaklandırmak gerekiyordu.
Uygulamayı evrelere ayırmak ve basamak basamak yürüyerek hedefe varmak. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun, onlara bütün ulusça silahla karşı koymak ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini, zorunluluklarını ilk gününde açığa vurup ifade etmek elbette yerinde olamazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak, olaylardan, olayların akışından yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak, basamak basamak ilerleyerek hedefe ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Nitekim öyle olmuştur. Eğer 9 yıllık faaliyetimiz ve yaptıklarımız bir mantık dizisiyle gözden geçirilirse, ilk günden bugüne kadar izlediğimiz genel doğrultunun, ilk kararın çizdiği yoldan ve yöneldiği hedeften asla sapmamış olduğu kendiliğinden ortaya çıkar. Burada akıllarda oluşabilecek bazı kararsızlık düğümlerinin çözülmesini kolaylaştırmak için bir gerçeği hep beraber gözden geçirmeliyiz. Yapılan ulusal mücadele, dış saldırıya karşı vatanın kurtuluşunu tek hedef olarak kabul ettiğine göre, bu ulusun mücadelenin başarıya yaklaştıkça aşama aşama bugünkü döneme kadar ulusal irade yönetiminin bütün ilke ve gereklerini gerçekleştirmesi doğal ve kaçınılmaz bir tarihi akıştı. Bu kaçınılmaz tarihi akışı geleneksel alışkanlıklarıyla derhal sezen padişah ailesi, ilk andan itibaren ulusal mücadelenin amansız düşmanı kesildi. Bu kaçınılmaz tarihi akışı daha başlangıçta ben de görmüş ve sezmiştim. Fakat sonuna kadar sürmüş olan bu sezgimizi ilk anda tamamen ortaya koyup ifade etmedik. Gelecekteki ihtimaller üzerine fazla konuşmak, giriştiğimiz gerçek ve maddi mücadeleye hayali bir macera niteliğini verebilirdi. Dış tehlikenin yakın etkileri karşısında üzüntü duyanlar arasında geleneklerine, düşünce yeteneklerine ve ulusal durumlarına aykırı olan muhtemel değişimlerden ürkeceklerin ilk anda direnme güçlerini hareketlendirebilirdi. Başarı için pratik ve güvenli yol her evreyi zamanı geldikçe uygulamaktı. Ulusun gelişmesi ve yükselmesi için kurtuluş yolu buydu. Ben de bu yolda yürüdüm. Ancak bu pratik ve güvenli başarı yolu, yakın çalışma arkadaşlarım olarak tanınmış kişilerin bazılarıyla aramızda zaman zaman görüşlerde, tutumlarda veya yapılan çalışmalardaki uygulamalar bakımından temel veya ikinci derece bir takım anlaşmazlıklar, kırgınlıklar, hatta ayrılıkların da sebebi ve açıklayıcısı olmuştur. Ulusal mücadeleye beraber başlayan yolculardan bazıları, ulusal hayatın bugünkü cumhuriyete ve cumhuriyet kanunlarına kadar gelen gelişmelerinde kendi fikir ve ruh yeteneklerinin kavrayış sınırı bittikçe bana direnmeye ve karşı duruşa geçmişlerdir. Bu noktalara aydınlanmanız için, kamuoyunun aydınlanmasına yardımcı olmak için sırası geldikçe birer birer işaret etmeye çalışacağım.
Ulusal sır. Bu son sözlerimi özetlemek gerekirse diyebilirim ki, ben ulusun vicdanında ve geleceğinde sezdiğim büyük gelişme yeteneğini bir ulusal sır gibi vicdanımda taşıyarak yavaş yavaş bütün toplumumuza uygulatmak zorundaydım.